Arkadaşlar duydunuz mu? Bu kez çocuğu dedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bugün iPhone'a sıcaklıkta dokunursak ne olur onu öğretiyor. Hemen izleyelim. Evet, iPhone'umuzu alıyor. Ben de merak ediyorum. Ben bu videoyu hiç izlemedim. İlk defa izliyorum sizinle birlikte. Evet, öğretiyor. Her şeyin bir kalbi vardır arkadaşlar. Telefonumuzu lütfen koruyalım. Böyle sakın yakmayın, yoksa ölebilir. Abi maksimuma kadar çekti. beşe kadar. Ve bekletti ve ısındı. Evet. Ne oluyor şimdi? Patlıyor mu? Ne oluyor? Dans mı ediyor bu şimdi? Ne oluyor arkadaşlar? Yanıyor. Aa. Görüyor musunuz? Ne oluyor telefona? Kendi kendine oynuyor. Basıyor arkadaşlar. Bak, kendini kaybetmeye başlıyor. Ölüyor telefon, bakın. Telefon ölüyor arkadaşlar. <gasps> Telefon kendi kendine basıyor. iPhone bir daha. Bakın burada yazıyor arkadaşlar açıklaması. Bu arada öyle bir yerde durdurdum ki ekranı bozulmaya başladı. Bakın. Ekranı arıza vermeye başladı. Bakın. Sol köşede bak. Yukarıya çekti. Bozdu kendini. Bakın püsletti. Gidiyor. Ekrana gidiyor. Yani film tarafı gidiyor. Görüntü. Görüntü veren taraf gidiyor arkadaşlar. Görüntü veriyor ya, oradan gidiyor. Karşı, karşıma akıyor. Kayım akıyor arkadaşlar. Şu an duman çıkıyor içinden. Şu an Siri'yle konuşuyor.
Bakın. Kafayı yedi telefon. Artık kendi kendini kay kaybetmeye başladı. Can çekişiyor. Canı veriyor ve öldü telefon. Burada gülen yüz işareti vardı. Öldü. Telefon öldü arkadaşlar. Can verdi. Allah rahmet eylesin. Ay sana kıyamam telefon. Ve ne oluyor arkadaşlar? Kalkıyor ve patladı. Yangın çıktı. Arkadaşlar dikkatli söyleyeyim. Sakın telefonu bataryayı yok yakayım, yok ortadan ikiye kırayım, bataryayım falan filan demeyin. Bak yoksa patlar, yangın çıkar ve kötü şeyler olabilir arkadaşlar. Lütfen bataryayla oyun oynamayın. Yoksa yangın çıkabilir. iPhone üçü de böyleymiş bu arada. Gördüğünüz gibi. Bu arada size şaka yaptım. Ben bunu üç defa izlemiştim. Bayağı bir izledim. <sighs> iPhone arkasından olduğunu gördünüz. Yandı. Ve öldü.
Alright guys, thanks for watching. Don't forget to subscribe. And this time guys, tell us in the comments what should we do with this iPad.
Ve video burada biter.
Put your ideas in the comments below. And see you later.
Ve burada biter arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyorum ama kendi kendine telefon oynuyor. Bunu ben başlatmadım. Evet arkadaşlar, buraya kadar inşallah sevmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.